E, peki bunun bir adı var mı?
Ee, efendim biz buna Nişantaşı tatlısı demeyi düşünüyoruz.
Hı, e, peki satışlar nasıl?
Süper maşallah.
Vallahi bugün öğlen piyasaya sürdük, acayip gidiyor.
E, tüm çeşitlerin toplamından daha çok satıyor.
E, yeni bir şey yaratınca halk da büyük ilgi gösteriyor tabii. Sağ olsunlar.
Bunlar son kalanlar biliyorsun değil mi?
<laughs> Biliyorum kardeşim, kapış kapış gittiler vallahi. Muhteşem.
Ulan helal olsun bize, nasıl icat be?
Ya kimin icadı?
Efendim?
Bu tatlı diyorum, kimin icadı acaba?
Evet, bizim beraber.
Değil mi ya?
He.
Ya bu tatlı bizim kaç yıllık Lazberan'ın bir taklidi, benzeri ya.
Ama dikkat edersen Laz böreği değil. Çünkü bunun hamuru daha ince. Yani baklava hamuru. Bir de içinde...
Lazberi olmadığını biliyoruz.
Ee?
E'si bu benim annemin tatlısıdır.
Annenizin.
Evet, annemin ismi bile var.
Nedir kardeşim o?
Emine Hanım'ın Laz böreğini andıran ama yer yer farklı olan muhallebili baklava tatlısı.
İsim mi bu?
Evet, ben bu ismin hakkını aldım, bendedir.
Bravo be.
İnternet sitesindeki ismi de benim adıma kayıtlı.
Çok akıllıca hakikaten değil mi? Yani o zaman e, valideye çok hürmetler ediyoruz biz. Hakikaten çok selamlarımızı ilet. Demek ki nasıl bir şey bak yıllar sonra nasıl bir tesadüfse gidip bunun çok benzerini biz yapmışız.
Benzeri değil, tıpatıp aynısı.
He.
Ayrıca ben tesadüflere inanmam.
Nasıl yani? Şimdi biz senin annenin tatlısını mı çaldık kardeşim?
Kesin.
Ya birader biz valideyi tanımayız etmeyiz. Nasıl çalalım bu tarifi?
O benim problemim değil.
Ha. E, oldu kardeşim, hürmetler. Şimdi bu tatlı senin annenin tatlısının aynısı. E, şimdi sen e, teyzeye tarif için teşekkür ettiğimizi bildir lütfen. Ha? İyi günler kardeşim, hadi.
Ee?
Ee?
Oho. E, ayakta kaldın, buyur otur ya.
Yok.
Kardeşim sen bizden ne istiyorsun?
Ya bu benim annemin tatlısı.
Peki tamam, tut ki öyle. Ne, ne istiyorsun yani, tarif için para mı istiyorsun?
Yok.
E o zaman ne istiyorsun?
Anneme saygı istiyorum. Bu tatlı burada gerçek ismiyle satılacak.
Yani?
Ha, Emine Hanım'ın Laz böreğini andıran fakat yer yer farklı olan muhallebeli baklava tatlısı.
Bravo.
Yok artık.
Ya kardeş bu isim biraz uzun değil mi?
O benim problemim değil. Buraya adını öyle yazacaksınız. Annemin tarifidir.
Hayda.
Tamam tamam ee, tamam Ö- öyle yaparız kardeş. Sen hiç merak etme, aklın kalmasın senin. Eyvallah sağ ol, valideye çok hürmetler et. Eyvallah.
Sağ ol.
Sen de sağ ol.
Ee, Beşiktaş ne tarafa?
Ha, buradan böyle dümdüz gideceksin.
Böyle.
Ha, eyvallah.
Haydi görüşürüz.
Bu ne ya?
Yazık işte, herkesin böyle bir derdi var. Ne yapacaksın değil mi? Kafa kim bilir neredeyse. Eyvah.
Bu mu?
O. Bu isim değişmemiş hala.
Ha, ister misin bir porsiyon ikramımız?
Yok.
Otursana hemşerim.
Ben senin hemşerin değilim.
Farkındayız çünkü Karadenizlisin.
He.
Fakat benim tanıdığım Karadenizliler hep on numara insanlardır. Sen nasıl böyle çıktın ben onu anlamadım.
Sen bana kötü bir şey mi dedin yani he?
Arkadaşım hadi tamam. Anneciğinin gönlü olsun. Şimdi biz bu e, tatlının isminin altına Emine Hanım'ın tarifi yazsak olur mu?
Yok. Ya bu konuda hassasım. Ya ismim değişecek. Ben para verip Emine Hanım'ın Laz böreğini andıran ama yer yer farklı olan muhallebili baklava tatlısı nokta com diye site ismi aldım. Sen ne diyorsun?
Ha, iyi olmuş o.
Peki Emine Hanım'ın tatlısı desek ismine olur mu?
Yok.
Muhallebili baklava tatlısı desek?
Yok.
O zaman Nişantaşı tatlısı kalacak ismi canım.
Hadi kardeşim git işine bak, meşgulüz burada. Hadi canım, hadi aslanım, hadi.
Ha. Anlıyorum. O zaman e, üzülerek söylerim ki vuracağım sizi galiba.
Ne?
Değiştirin ismi. Akşam böyle görürsem vurabilirim. Vurmaya da bilirim. Garantisi yok. Osman Bey ne taraf? Hadi bakalım.
Belli olmaz abi. Çeker vurur ha.
Ya saçmalamayın oğlum, sokak ortasında yapmaz ya.
Sacit, tatlı için teklif ettiği ismi düşünürsek her şeyi yapabilir abi.
O zaman benim dediğimi yapacağız beyler. Çok fena mafyayız, bize bulaşma diyeceğiz.
Yer mi abi?
Bilmiyorum.
Eyvah!
Yalnız herkesin sabrının bir sınırı var ya.
Vallahi çok güzel söyledin arkadaşım. Hakikaten bizim de sabrımızın bir sınırı var. Şimdi <clears throat> sen sempatik çocuksun, iyi niyetlisin diye biz sana bir tolerans tanıdık. Fakat sen bizi daha fazla zorlama istersen.
Ya ne onu zorlasan?
Dostum şimdi laf aramızda ee, biz harbiden çok fena mafyayız.
Abi öyle deyince inanmaz ki.
Nesiniz?
Ee, mafya, mafya ya. Ee, var ya baba filmi falan.
Siz.
Evet. Hem de çok fena yani. Biz adamı bitiririz oğlum gerçekten. Osman Koçarslan da var bizim arkamızda. O yüzden sen istersen bizi daha fazla kızdırmadan tıpış tıpış git, biz de senin canını bağışlayalım.
Yalnız sinirleniyorum artık ya.
Ee, niye Mahmut?
Ya bu Taceddin Bey'in baklava ustası bana içeride ukalalık yapıp duruyor. Ben bunca senedir bu işe ömrümü verdim Sacit Bey. Şimdi ağır bir şeyler söylerim vallahi.
Niye böyle yapıyorsun Mahmut ya?
Ya vallahi kafamın tasını attırmayın. Zaten iki aydır da sigortamı ödememişsiniz. Siz ne iş yaparsınız burada ya?
Hı?
Ya ne kadar da fena <laughs> mafyaymışsınız siz ya.
Mahmut zamanlaman harika gerçekten.
Ay pardon efendim, özür dilerim, bir daha olmaz. O zaman siz içeriye gelirsiniz benimle konuşmaya.
Tebrik ederim Mahmut.
Şimdi dostum bak dinle.
La senin yanında çalışan adam dinlemiyor. Ben niye dinleyeceğim?
Ki doğru.
Bana bak. Bu işim saat yediye kadar değişti değişti. Değişmedi sekize kadar mühlet size. Sekizde değişmedi dokuza kadar değişsin. Hala değişmediyse...
Saat ona mı kalır?
Yok. Artık daha kalmaz, vururum sizi. Garanti. Nereden çıkacağım caddeye? Hadi bakayım.
Yok oğlum bu herif kesin taktı, bu iş bitti.
Polis mi çağırsak acaba ya?
Günde kaç kere Taceddin Yılmaz ki bu herif ya. Ulan bizdeki şansa bak, kırk yılda bir tezgah açtık, para kazanmaya başladık. Of be!
Merhaba.
Sana da.
Aa da, ee, sen de misafir misin?
Yok, ben korumayım.
Koruma mısın?
He, içeride önemli insanlar var.
Hadi ya.
Bu, buyurun.
Sacit'e bak dedim ama. La bu evin hali nedir ya?
Sen mi geldin?
Kim o?
Ee, dayı aman sakin ol. Arkadaşımız çok iyi bir insan, zararı dokunmaz. Ne olur sakin ol.
Sakin mi?
Ya Sacit. Al tatlı işini bir konuşalım bakayım.
Bu ne demek Osman ya?
Bak Aslı, şu anda kendimi çok zor tutuyorum.
Bir, ya sen şimdi ne diyorsun bana, ben anlamadım.
Aslı, bak benim bir deli tarafım var. O deli tarafımı sakın zorlama.
Tatlı işi.
Hı hı.
Ha o iş. Ee, vallahi bilmem ki ne diyeyim. Ee, Sabit abi sen anlar mısın bu tatlı işlerinden?
Yok. Ben kesmekten anlıyorum biliyorsunuz. Arkadaşım, Sabit abi ne söyledi duydun mu?
Vallahi biz sana söyledik bu işlere bulaşma dedik ama sen bize inanmadın yani.
O zaman ben e, gideyim sonra geleyim he.
Git git Dursun, canını kurtar.
O kim ya? Figürasyonla mı tuttunuz?
Nereye gitti o?
Onun pek yön duygusu yoktur da öyle.
Bak elimde silah.
Osman saçmalama.
Güvenliği de açtım.
Osman bak lütfen.
Tetiği de çektim.
Ya Çetincim kardeşim bizim arkadaşımız diyorum, bırak gitsin herifi.
Yine de benim gözüm pek tutmadı Sacit Bey.
Allah Allah ya, iyi çocuktur vallahi billahi. Ee, isim neydi kardeş?
Dursun.
Ha Dursun, bırak gitsin.
Kesin arkadaşınız mı?
Garanti.
Ya tabii canım, hatta bizim yeni tatlının fikir annesinin oğlu, bir tehlike yok.
Ha iyi peki.
Dursun.
He.
Emine Hanım tatlısı nasıl isim olarak?
Bence muazzam.
Yaşa.